Merhabalar. Diyabet kan şekeri yüksekliğiyle seyreden kronik metabolik hastalıktır. Diyabet kontrol altına alınmazsa kalp, kan damarları, böbrekler, göz, sinirler gibi birçok organda hasar verebilen bir hastalıktır. Diyabet yüzünden dünyada günümüzde yılda bir buçuk milyondan fazla insan maalesef hayatını kaybetmektedir. Her üç kişiden bir diyabetli hasta maalesef görme kaybına maruz kalmakta. otuz saniyede bir insan maalesef bir uzvunu kaybetmekte. Böbrek yetmezliği riskini on kat artırmakta. Aynı zamanda kardiyovasküler hastalıklara sebep olmaktadır. Diyabetlerin en önemli ölüm sebepleri kardiyovasküler ölümden kaynaklanmaktadır. Şu an dünyada dört yüz milyonun üzerinde diyabetli hasta mevcuttur. Maalesef bunun yarısı kadarı diyabetli olduğunu bilmemektedir. Çünkü diyabetli hastaların bir kısmı semptom vermeden ilerleyebilirler. Diyabetli hastalarda genelde semptomlar ağız kuruluğu, sık idrara çıkma, çok yemek yeme, kimi hastalarda kilo kaybı, kimi hastalarda inatçı mantar enfeksiyonları olmak üzere belirti verebilirler. Diyabetin dünyada görülme sebebi maalesef obezite ve obezite zemininde gelişen insülin direncinden kaynaklanmaktadır. Bizler kimlerin araştırılmasını isteriz? Özellikle otuz beş yaşın üstündeki bütün bireylerin üç yılda bir taranmasını isteriz. Bunun dışında vücut kitle indeksi yirmi beşin üzerinde olan hastalar, gebelik döneminde gestasyonel diyabeti olanlar, polikistik over sendromu olan hastalar, tansiyon yüksekliği olan, kan yağları yüksek olan hastaların mutlaka araştırılmasını önermekteyiz.